Sana yoğun bir bakışla bakıyor. Gözleriyle seni arıyor. Yanında olmak istiyor. Yine de kaçıyor, ortadan kayboluyor, içine kapanıyor sanki arzuladığı yakınlık derinlerde onun için bir tehlikeye dönüşüyormuş gibi. Bu, insani aşkın en şaşırtıcı paradokslarından biri. Bir erkek seni derinden sevebilir, güçlü bir şekilde arzulayabilir ama yine de ona gerçekten ulaşmaya başladığın anda kaçabilir. Seni istemediği için değil, sana karşı hissettikleri onu aştığı için, içinde uyandırdığın şey onu her zaman kaçındığı bir şeyle yüzleştirdiği için. Carl Jung hayatını mantığın dışında kalan bu iç hareketleri keşfetmeye adadı. Ona göre aşk sadece bir duygu değil, bir arketip, içimizde kutsal bir fırtına gibi etkileyen canlı bir güç. Kurulu yapıları sarsmaya, maskeleri yıkmaya, savunmasızlığa karşı dövdüğümüz zırhları titretmeye gelir. Bir erkek seni sevip kaçtığında, bu her zaman sevgi eksikliğinin işareti değildir. Çoğu zaman iç savaşının işaretidir. İçinde uyandırdığın arzu hassas bir bölgeye dokunur, kontrol edebileceğine inandığı eski ve gömülü bir yaraya. Ve aniden her şey çöker. Kaçıyor çünkü fazla berrak bir ayna haline geliyorsun. Çünkü senin aracılığınla kendisinde hiç bakmaya cesaret edemediği şeyi görüyor. Sevilme ihtiyacını, reddedilme korkusunu, yetersiz olma duygusunu ve özellikle korktuğu o bilinmeyen iç toprakları, maske olmadan, güç oyunları olmadan otantik bağın topraklarını. Bu sessizlikleri, bu yoklukları, bu yarıda kalan hareketleri fark ettin mi hiç? Belki neyi yanlış yaptığını merak etmişsindir ama gerçek başka yerde. Önemli olan ne yaptığın değil, neyi temsil ettiğin. Hiç almayı öğrenmediği bir aşkın vücut bulmuş hali oldun. Çünkü aşkı almak birçok erkek için doğal bir refleks değil. Bu bir yeniden eğitim, bu bir baş dönmesi. Fethetmeyi, kanıtlamayı, şüphelerini saklamayı öğrenmişler. Ama gerçek aşk fethedilmez, alçak gönüllülükle alınır. Silahları bırakmayı, yetişkin erkeğin altında saklı çocuğu ortaya çıkarmayı gerektirir ve her şey orada belirlenir. İçinde gömülü olduğuna inandığı şeyi uyandırıyorsun. Sessizce ağlayan çocuğu, yaralı genci, artık olduğu için mi gösterdiği için mi sevilebileceğini bilemeyen erkeği. O yüzden uzaklaşıyor, seni unutmak için değil, kendini yeniden bulmaya çalışmak için ve bazen ne yazık ki sende onu çıplak bırakan bu güçle yüzleşmek zorunda kalmamak için. Bir ayna gibi işlev gören karşılaşmalar vardır. Egoyu okşamakla ya da yalnızlığı doldurmakla yetinmezler.
Rahatsız ederler, uyuyanı kaldırırlar, dikkatle gömülmüş olanı. Ve işte bu, seni gözlerinde bu kadar farklı kılan şey. Onu sadece gösterdiği için değil, sakladığı için seviyorsun. Bununla nasıl başa çıkacağını bilmiyor. Bir erkek kendini güç, kontrol, mesafe ya da başarıyla tanımlamayı öğrendiğinde, birisi daha ötesini gördüğünde ne yapacağını bilmez. Sen onun savunmalarının arkasına baktığında, yorgunluğunu, kafasının karışıklığını, ifade edilmemiş arzularını fark ettiğinde bilmeden onu rolünden çıkmaya davet ediyorsun. Ve bu rolü o kadar uzun süre taşıdı ki kendisiyle özdeşleşti. Jung sık sık öteki dediğimiz şeyin aslında kendimizin tezahür etmeye çalışan bir yönü olduğunu söylerdi. Onun için bastırdığı bir iç gerçeğin yüzü haline geliyorsun ve bu dayanılmaz olabilir. Seni seviyor, evet, ama olduğuna inandığı şeyi kaybetmeden bu aşkı nasıl yaşayacağını bilmiyor. Bir kapıyı temsil ediyorsun ve bu kapı bilinmezlere açılıyor. Duygularının bilinmezi, kendi kırılganlığının bilinmezi, kendisine bile itiraf etmeye cesaret edemediği şeylerin bilinmezi. Kaçıyor çünkü yanında kalmak çökme riskini göze almak, İç temellerinin sallandığını hissetmek demek ve içindeki her şey bilinçsizce bu düşüşe karşı savaşıyor. Senin sevdiğin gibi sevmeye hazırlanmamış. Bu yoğunlukla değil, bu dinlemeyle değil, bu şeffaflıkla değil. Belki güç oyunlarını tanımıştır, strateji ya da ihtiyaca dayalı ilişkileri ama hiçbir şey istemeyen, her şeyi ortaya çıkaran bu aşkı değil. Onu korkutan bu, sen değil, aşkının ondan ne ortaya çıkardığı. Çünkü aşk gerçek olduğunda hayattan bir sığınak değildir. Her şeyi sorgulayan bir fırtınadır. Bu bir iç simya ve bu simya onda hala bloke. O yüzden bahaneler uyduruyor. Hazır olmadığını, alan ihtiyacı olduğunu, çok işi olduğunu söylüyor. Ama derinlerde tek bir teslim olmanın, tek bir nefes alışın kontrolü kaybetmesine yeteceğini hissediyor. Ve bu kontrolü güvenlikle karıştırdı. Ama aşk kontrol edilmez. Dönüştürür, büyütür, ruhun çıkması için sahte kimlikleri yok eder ve buna hazır olmadığı sürece en çok arzuladığı şeyden bile kaçmayı tercih edecek. Vücut verdiğin şey sadece arzuladığı bir kadın değil. Bir enerjiyi vücut veriyorsun. Derin dişiliğin, uyanmış dişiliğin, gören, hisseden, vücuda dokunmadan önce ruha dokunan dişiliğin enerjisini. Ve bu görünmez dile aşina olmayan bir erkek için dengesizleştirici olarak yaşanabilir.
Jung sık sık animadan bahsederdi, erkekte yaşayan ve onun bilinç dışına köprü görevi gören bu iç dişil figürden. Bir erkek içinde bu boyutu uyandıran bir kadınla karşılaştığında, bu sadece bir çekim meselesi değil, arketipsel bir karşılaşma, sembolik bir sarsıntı, psişik bir aktivasyon. Ve bu aktivasyonu her zaman anlamıyor. Bunu kaygı, şüphe, hatta ayağının kayması hissiyle karıştırabilir. Çünkü gerçekte senden kaçmıyor. İçindeki bir şeyin uyanışından kaçıyor. Henüz nasıl yaşayacağını bilmediği bir derinlikten. Bakışın onu delip geçiyor, sessizliğin onu hissetmeye davet ediyor. Şefkatin savunma mekanizmalarını etkisiz hale getiriyor. Hiç keşfetmeye cesaret etmediği iç dünyanın anahtarısın. Ama henüz yolu bilmiyor ve ruh aniden aydınlatıldığında şaşırmış bir hayvan gibi tepki verebilir. Saklanır, kendini savunur, bazen tırmalır. Seni seviyor evet ama hissettikleri bildiği hiçbir şeye benzemiyor. Bu bir bağımlılık ya da basit bir zevk değil. Bu bir çağrı, bir sarsıntı, bir inisiyasyon ve her inisiyasyon gibi bir kayıpla başlar. Referanslarının kaybı, kesinliklerinin düşüşü, iç duvarlarının çöküşü. O yüzden geri çekiliyor. Seni reddettiği için değil, uyandırdığın şeye karşı hayatta kalmaya çalıştığı için. Belki kendini haksız yere cezalandırılmış hissediyorsun, sanki bu berraklıkla sevmek, yalnızlığa götürmek zorundaymış gibi. Ama gerçekte sen fazla saf bir aynasın ve onu rahatsız eden senin ışığın, varlığın değil. Zamana ihtiyacı var, baskıya değil. Gölgelerini geçmesi gerek. Korkularıyla yüzleşmeli, yaralarını tanımalı. Çünkü sunduğun şey yüzeysel bir oyun değil, bu kutsal bir karşılaşma ve ruh yarı yarıya kendini vermez. Zırhların bırakılmasını gerektirir ve buna herkes hazır değil, en azından hemen değil. Yaralayan aşklar vardır ve iyileştiren başkaları. Seninki ise aynı anda ikisini de yapıyor. Samimiyetiyle iyileştiriyor ama her şeyi hissetmeye zorladığı için yaralıyor. Sen kontrol etmeye, baştan çıkarmaya ya da memnun etmeye çalışmayan o nadir varlıksın. Sadece oradasın, bütün ve bunu az kişi almayı bilir. Bir erkek hiç bu şekilde sevilmemişse bu hediyetle ne yapacağını bilmez. Gizli bir niyet olduğundan şüphelenir. Ondan karşılığında bir şey isteyeceğin anı bekler. Kusurlarını görüp gideceğin anından korkar. Aşkın şartlı, pazarlık edilen, istikrarsız olduğunu öğrenmiş.
Bu yüzden kalıcı bir aşkla karşılaştığında şüphelenir. Ama bu şüphe sana karşı bir kanıt değil, bu yaraların izi. Eski bir hafızaya dokunuyorsun. Belki dinleme, şefkat, bakış eksikliği yaşamış bir çocuğun hafızasına. İyi olduğunu göstermek zorunda kalmış bir gencin hafızası. Gücüne rağmen hiç derinliğinde görülmemiş bir erkeğin hafızası. O yüzden sana bakıyor ve kaçıyor. Kalırsa içinde bir şeyin ölmesi gerektiğini hissediyor. Özgürlüğü değil, kimliği değil. Ama mesafe, kontrol ve kendini korumadan yapılmış o kadar uzun süredir taşıdığı o eski deri. Seni seviyor evet ama sen bir geçiş, bir portalsın. Ve bu eşiği geçmek cesaret gerektirir. Jung gerçek aşkın bilinç dışıyla bir yüzleşme olduğunu yazardı. Bu tatlı ve rahat bir birleşme değil, bu bir simya, bir ateş sınavı, yanan bir ayna. Bunu geçmeye cesaret eden dönüşmüş çıkar ama hiç zarar görmeden değil. Bilmeden ona bunu sunuyorsun. Bir geçiş, bir değişim, kendisiyle barışma. Ve bazı erkekler hayatlarının bu aşamasında henüz bunu göze almayı bilmiyorlar. Seni seviyorlar ama kaçıyorlar çünkü kalmak onları yeniden doğmaya zorlayacak ve yeniden doğmak eski benin ölmesini gerektirir. Bir erkek sevdiği kadından kaçtığında ilişkiden kaçmıyor. Yeniden açılabilecek yaradan kaçıyor. Yıllardır sessizce taşıdığı, başarı, alaycılık, bağımsızlıkla örttüğü ama hala orada yüzeyin altında gizli olan yaradan. Ve sen istemeden bu hassas bölgeye dokunuyorsun. Bunu aramadın, bunu adlandırmadın bile. Ama bakışın, varlığın, sevme şeklin onu uyandırıyor. Seni seviyor ama en çıplak gerçeğinde seni görebileceğini hissediyor. Ve bu iç çıplaklığı hiç kimseye sunmamış. Belki bunu yaptığında ona ihanet edildiği için, belki hassasiyetini göstermenin gücünü kaybetmek olduğunu öğrendiği için ya da kırılgan olma hakkı olduğunu hiç bilmediği için. Jung, yaranın çoğu zaman ışığın içeri girdiği yer olduğunu söylerdi ama kaçmadan bu ışıkta kalmaya cesaret etmek gerek. Oysa birçok erkek bu yanıkla yüzleşmektense uzaklaşmayı tercih eder. Ve berrak gören, şartsız seven, eksikliklerini doldurmaya çalışmayan ama derinliğinde ona eşlik eden bir kadınla karşılaştığında artık oynamayı bilmiyorlar. Artık kontrol edemezler, baştan çıkaramazlar, manipüle edemezler, gerçek olmalılar. Ve bunu öğrenmemişler. Bu yüzden seni seviyor ama kaçıyor. Artık saklanamama olasılığından kaçıyor. Ona gerçekten ulaşabilecek şefkatten kaçıyor. Bir erkeğin nasıl olması gerektiği hakkında kendisine söylenenlerin hepsini unutması gerekeceği bir bağın güzelliğinden kaçıyor.
Henüz gerçek gücünün o çatlakta, o yarıkta doğacağını bilmiyor. Korkusuz sevme gücünün, strateji olmadan kendini verme gücünün, zırhsız erkek olma gücünün. Ama öğrenecek. Belki hemen değil, belki sensiz ya da belki sayende ama içinde uyandırdığın bu gerçek artık tamamen kapanmayacak. Ve işte genellikle başka bir aşk biçimi burada başlar. Bağlanmayan ama dönüştüren, sahip olmayan ama ortaya çıkaran. Onun için yalan söylemeyen bir ayna gibisin, berrak bir yansıma. Ve bu aynada hem ne olabileceğini hem de henüz yüzleşmeye hazır olmadığı şeyi görüyor. Seni seviyor çünkü yanında gerçek bir aşkın olasılığını hissediyor. Aldatmayan, beklemeyen, hiçbir şeyi zorlamayan bir aşk. Varlığının iyileştirdiğini, içinde uzun süredir çığlık atan ama duyulmayan şeyleri sakinleştirdiğini hissediyor. Ama tam bu yüzden kaçıyor. Çünkü bu tür aşk onu tüm iç hayatını gözden geçirmeye, hiç cesaret edemediği soruları sormaya, hayatta kalmak için oynadığı rolleri bırakmaya zorluyor. Sen de oyunsuz aşkın vaadini algılıyor ve bu tür vaat aşkın hep pazar, pazarlık, kırılgan denge olduğuna inananları korkutuyor. Seni güçlü görüyor, sertlikte değil gerçekte. Seni yumuşak görüyor, boyun eğmede değil berraklıkta. Seni özgür görüyor ve bu özgürlük onu silahsızlandırıyor. Çünkü var olmak için ona ihtiyacın olmadığını anlıyor ve bu onu derinden rahatsız ediyor. Belki sana sunacak hiçbir şeyi olmadığını, yeterince iyi olmayacağını ya da her şeyi mahvedebileceğini düşünüyor. Kendini sertçe yargılıyor. Kendini ironi, mesafe ya da kayıtsızlıkla koruyor. Ama onu yargılayan sen değilsin. Aşkını hak etmek için vücut vermesi gerektiğine inandığı idealize edilmiş imgeyle karşı karşıya kalan o. Ve bu imgeyi seninle uzun süre sürdüremeyeceğini hissediyor. Çıplak, dürüst, savunmasız olmak zorunda kalacağını hissediyor ve bu ona fazla geliyor. Yine de seni ham, beceriksiz, belki sessiz ama gerçek bir aşkla seviyor. Tam da gerçek olduğu için onu aşan bir aşkla. O yüzden gidiyor, susuyor, uzaklaşıyor ama yanında bir iz taşıyor. Gördüğü bir bakışın, hiçbir şey istemeyen bir aşkın ve kalmaya cesaret etse ne olabileceğini sözsüz gösteren bir kadının izini. Neden kalamadığını, neden içinde bir şeyin direneceğini, kapanacağını ya da onu gerçekten sevdiğini hissettiği anda söneceğini anlamıyor. Sana hazır olmadığını, senin gibi sevmeyi bilmediğini söylemek istiyor. Ama kelimeler gelmiyor. O yüzden susuyor ve kaçıyor.
Çünkü sunduğun şeyi hiç almamış, hiçbirisinin onu karşılıksız, hak etmeden, çaba göstermeden, fethetmeden sevebileceğini öğrenmemiş. Hep sevilmek için bir şey yapması gerektiğine, kendini kanıtlaması, parlaması, güçlü olması, vazgeçilmez olması gerektiğine inanmış. Ve işte karşında kanıtlayacak hiçbir şeyi yok ve bu onu şaşırtıyor. Aşkın saran bir sessizlik gibi çıplak, ağırlık yapmayan ama her şeyi dönüştüren bir varlık gibi çıplak ve bu sessizlik onu korkutuyor. Çünkü bu sessizlikte uzun süredir dinlemeyi reddettiği her şeyi duyuyor. Eksikliğini, yalnızlığını, tanınma susuzluğunu, iç boşluğunu. Seni seviyor ama hiç almayı öğrenmemiş çünkü ona kontrol etmek için vermeyi, reddedilmemek için baştan çıkarmayı, bağımlı olmamak için almayı öğretmişler ama almayı, bunu öğrenmemiş. O yüzden onu şartsız, beklentisiz, oyunsuz sevdiğini hissettiğinde bunun mümkün olmadığını, gerçek olmadığını, sadece bir illüzyon olduğunu söylüyor kendine. Senden şüphe ediyor çünkü aşkın kendisinden şüphe ediyor. Kötülükten kaçmıyor. Eşi benzeri olmayan bir şeyle, geçmiş referanslarının hiçbirinin açıklayamadığı bir iç deneyimle karşı karşıya olduğu için kaçıyor. Jung, gerçek aşkın erkeği en arkaik bilinç dışıyla temasa geçirdiğini yazardı. Bu bir zevk hali değil, bir gerçek sınavı. Ve bu gerçeği taşıyıp taşıyamayacağından emin değil. Onun için o gerçeksin, aşkın hakimiyetle ya da performansla hiçbir ilgisi olmadığının canlı hatırlatıcısı, dinleme, bakış, varlık olduğunun ve bu açığa çıkarma, kendini koruma aciliyetinde büyümüş bir kalp için sessiz bir devrim. Henüz senden kaçarak aynı zamanda onu bir gün kendisine geri getirebilecek tek şeyden de uzaklaştığını bilmiyor. Belki söz söylemeden uzaklaştı, belki hiçbir şey değilmiş gibi davranarak ya da belki gitmenin kalmaktan daha kolay olacağını biliyormuş gibi arkanı dönmeden önce sana uzun uzun bakarak. Ve sen tüm bu aşkla ellerinde basit bir ayrılığa benzemeyen ama anlamla dolu bir sessizliğe benzeyen o boşlukla orada kaldın. Yoklukta bile hala konuşan o tür sessizlik. Seni seviyordu ve yine de gitti. Ama henüz bilmediği şey bu tür aşkın silinmediği. Bir iz bırakır, sahip olmanın ya da eksikliğin değil, açığa çıkarmanın izi. Çünkü bir kez gerçeğinde görüldükten sonra kendine eskisi gibi bakmak imkansız hale gelir. Onu gördün, güçlü erkeği değil, oynadığı rolü değil ama canlı, titreyen, kusurlu, çatlağında güzel erkeği ve bunu biliyor, hiç geri gelmese, sana hiçbir şey söylemese, başka bir hayat kursa bile hatırlayacak. Çünkü bazı karşılaşmalar zamana yazılmaz. Ruhu mesken edinirler.
Bir dönüm noktası, canlı bir anı olurlar. Bir gün her şeyi değiştirebilecek gizli bir çağrı. Jung bastırılanın hep başka formlarla daha güçlü geri geldiğini söylerdi ve karşılayamadığı bu aşkı yeniden bulacak. Belki başka yerde, belki çok geç ama tanıyacak çünkü söndüremeyeceği bir ışık yaktın. Ve sen acıya rağmen biliyorsun. Fazla olmadığını, ne çok sevecen, ne çok mevcut, ne çok gerçek olmadığını biliyorsun. Sadece sen oldun. Ve bu yeter. Çünkü sevmek temelde ötekini tutmak değil, ona dokunmaktır. Gitse bile kalmayı bilmedi ama aldı. Belki anlamadan, belki söyleyemeden ama içine ektiğin şey kaybolmayacak. Seni seviyordu ama hazır değildi. Seni arzuluyordu ama henüz içinde korku ya da eksikliğe dayanmayan bir ilişkiyi karşılayacak alanı inşa etmemişti. Yeni bir topraktın, bereketli, geniş, sessiz ve bununla karşı karşıya çıplak hissetti kendini. Ama tohum düştü ve bir tohum unutulsa da reddedilse de hep ışığı arar. Belki bir gün hatırlayacak. Basit hareketlerini, yargısız bakışını, hiç daha fazlası olmasını istemeden ona olma izni verme şeklini yeniden düşünecek. Ve bunun aşk olduğunu anlayacak. Fetih değil, oyun değil ama bir hediye. Sen o hediyeydin ve kaçmış olsa bile bunu asla unutmayacak. Yaşadığınız şey kayıp değildi. Onun için bir inisiyasyon senin için bir uyanıştı. Çünkü sen de anladın ki aşkın çok büyük değildi, gerçeğin yük değildi, varlığın tuzak değildi. Küçülmeden sevmeyi, silinmeden vermeyi, kendine ihanet etmeden hissetmeyi öğrendin. Ve gerçek zafer bu. Kalması değil, kendine sadık kalman. Belki bir gün dönecek, değişmiş ya da belki başından kalabilecek başka biri taşıdığın şeyi tanıyacak. Ama önemli olan henüz bakmaya hazır olmayan birini tutmak için ışığını söndürmemen. Sevdin ve bu seni özgür kılan şey. Gitti, evet. Ama içinde bir şey senin sessizliğine asılı kaldı, yargılamadan ona yönelttiğin o bakışa, kusurlarında bile sevilebileceğini sözsüz söyleyen o yumuşak ve silahsızlandırıcı tarzına. Ve sen belki kendini terk edilmiş, unutulmuş, görünmez hissediyorsun ama değilsin. Çünkü gerçek aşk bir ilişkinin süresine değil, bitiminden sonra içimizde bıraktığına ölçülür. Bir boşluğu doldurmak için sevmedin, seçilmek için değil, kalbin bunun doğru olduğunu bildiği için sevdin. Ve kaçmış olsa, sunduklarını karşılayamamış olsa bile evren duydu. Senin gibi bir aşk kaybolmaz. Dönüştürür, iyileştirir, ötekinin henüz görmediği yollar açar. Ve şimdi bu sayfayı acı olmadan çevirme zamanı, bütün olduğunu, verdiğinin değeri olduğunu ve kalmaya gerçekten derinden, korkusuz sevmeye muktedir erkeğin seni tanıyacağını hatırlama zamanı.